Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftada Borsa İstanbul'da ikinci çeyrek bilançoları start alacak. Yarın Arçelik, Tofaş ve Yapı Kredi ile başlayacak olan bilanço sezonu 19 Ağustos'a kadar devam edecek. Genel olarak baktığımızda araştırma kapsamımızdaki bankaların net karlarında yıllık bazda %450'nin üzerinde büyüme yaşanmasını beklerken finans dışı şirketlerde ise yıllık bazda %150'ye yakın net kar büyümesi bekliyoruz. Perşembe günü ise Merkez Bankası yılın 3. enflasyon raporunu yayınlayacak. Bir önceki rapor Nisan ayında yayınlanmıştı ve o raporda Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini %42.8 seviyesinde bulunuyordu. Ancak Nisan ayından bu yana baktığımızda enflasyon beklentilerinde belirgin şekilde bozulma yaşandığını görüyoruz ki şu anda en son yayınlanan piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu tahmini %70 sınırında bulunuyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın da yıl sonu enflasyon tahmininde belirgin şekilde yukarı yönlü bir revizyon yapması olası görünüyor. Ancak bunun fiyatlamalar açısından çok anlamlı bir değişikliğe işaret etmesini beklememek gerekir. Yurt dışında ise bu hafta özellikle FED toplantısını takip edeceğiz. Bir önceki toplantıda FED 75 baz puanlık artırım yapmıştı politika faizinde. Bir kez daha aynı ölçekte bir artırım beklentisi var. Ancak bu fiyatlamalara önemli ölçüde yansıdığı için tek başına faiz artırımının anlamlı bir etki yaratmasını beklememek gerekir. Bu noktada daha çok Fed'in gelecek dönemlere ilişkin vereceği mesajların piyasalar açısından çok daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Makroekonomik veri tarafında ise bu hafta Amerika'da büyüme rakamı açıklanacak. İkinci çeyreğin ilk rakamı olacak bu. Bir önceki çeyrekte ABD ekonomisi %1.6 daralmıştı. Bu kez genel piyasa beklentisi %0.5'lik bir büyüme olacağı yönünde. Ancak piyasa beklentisinden daha güçlü bir büyüme rakamı görmemiz durumunda resesyon endişeleri azalacağı için bunun risk iştahına da destek vermesini bekleriz. Öte yandan Amerika'da aynı zamanda bu hafta PCE endeksini de takip edeceğiz ki bu endeks Fed'in enflasyonu takip etmek için yakından izlediği bir endeks olması bakımından önemli. En son açıklanan TÜFE rakamında yukarı yönlü bir eğilim görmüştük. Dolayısıyla PCE endeksinde de çok büyük ihtimalle bu eğilimin, yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini göreceğiz. Ancak Fed daha çok çekirdek PCE endeksine odaklanıyor. Orada da yıllık bazda rakamın anlamlı bir değişim göstermesi beklenmiyor. Amerika'da bu haftanın en önemli konu başlıklarından birisi ise bilançolar oluşturuyor. İkinci çeyrek bilançolarında bu hafta yoğunluk belirgin şekilde artış gösterecek. Öyle ki S&P 500 şirketlerinin yaklaşık olarak %35'i sonuçlarını bu hafta açıklayacak ki bu şirketler arasında Apple, Microsoft, Boeing gibi devler de bulunuyor. Bu nedenle volatilitenin de bilançolar nedeniyle yüksek seyretmesini bekliyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.